Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce Cemile ve Nuh mutlu olsun diyenler beğen tuşuna basın. Sayımızı görelim. Mehdi kendi hayatı için yeni bir başlangıç yapmak istemiştir. Zeynep ile birçok şey değiştikten sonra Mehdi de kendini değiştirmeye karar vermiştir. Zeynep ise yeni işinde ve yeni hayatında mutlu olmak için elinden geleni yapıyordur. İş arkadaşlarıyla birlikte bir adaptasyon süreci içerisinde olan Zeynep, patron tarafından yakın takiptedir. Zeynep ve Barış Bey arasında bir şeyler olacak diyenler sizleri yoruma bekliyorum. Zeynep bundan sonra neler yapacak? Patronuna bir şans verecek mi? Patronu Zeynep'e aşık olduğunu ne zaman anlayacak? İkili arasında bizi neler bekliyor? Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar.